Merhaba kıymetli öğrencim. İkinci deneme çözümüyle senle yeniden bir aradayız. İkinci denememizin kazanım dağılımına baktığımızda birinci sorumuz durgun akışkanlarda cisme etkeden kaldırma kuvveti üzerine sorgulanan bir e, konu sorusu. İkincisinde ortalama hız, ortalama sürat kavramlarını sorguluyoruz. Üçüncüsünde katı bir iletkenin direncinin bağlı olduğu değişkenleri inceliyoruz. Dördüncü sorumuz enerji iletim yolları ve katı maddedeki enerji iletim hızı, hızını etkileyen değişkenler, enerji tasarrufu ve küresel ısınmaya karşı alınacak tedbirler dediğimiz ifade. Beşte akışkanlarda akış sürati ile akışkan basıncı arasındaki ilişki, diğer bir adıyla Bernoulli prensibi. Altıncı sorumuz ses dalgaları ile ilgili temel kavramlar ve tıp, denizcilik, sanatla coğrafya alanlarında ses dalgalarının kullanımını örnekler şeklinde gelirken son sorumuzda düzlem aynada yansıma ve görüntü oluşumu ile ilgili olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Şimdi ilk sorumuza bakacak olursak birinci sorumuz nasıl bir ifade vermiş bize? Hemen şöyle detaylı bir şekilde seninle inceleyelim. Birinci soruda diyor ki bize taşma seviyesine kadar su dolu kapta, dikkat edersem taşırma kabına yavaşça sırasıyla plastik ördek, plastik top ve pet şişe bırakan Halil, başlangıçta boş olan derecelendirilmiş küçük kapta sırasıyla V, üç V ve dört V hacminde su biriktiğini gözlemliyor. Buna göre diyor Halil yalnızca bu deneyden yola çıkarak plastik ördek, plastik top ve pet şişe ile ilgili demiş, niceliklerinden hangilerinin büyüklük sıralamasını belirleyebilir şeklinde ifade etmiş. Şimdi biz kaldırma kuvvetinde arkadaşlar bir cisim eğer taşma hizasına kadar dolu olan taşırma kabına bırakılırsa batan hacmi kadar, bakın burada altını çiziyorum, batan hacmi kadar ne yapacaktır? Sıvının yerini değiştirecektir. Doğal olarak mesela siz burada birinci kapta sadece oyuncak ördeği bıraktığınızda oyuncak ördeğin batan hacmi ne kadarsa o kadar buraya sıvı taşmıştır. O zaman gelip ördeğin batan hacminin, yani birinci kaptaki batan hacmin ne yaparım? V olduğunu söylerim. İkincisinde ördek varken sen plastik topu ne yapıyorsun? Bırakıyorsun. O da yüzmeye devam ediyor. Fakat bu sefer toplamda taşan sıvı hacmi üç V kadar olunca topun batan hacminin üç V eksi V'den iki V kadar olduğunu ne yaparım? İfade ederim. Üçüncü sisteme geldiğimde plastik top ve ördek, oyuncak ördek kabın içerisindeyken pet şişeyi bıraktığında toplam hacim dört V oluyor. Taşan sıvı hacmi. Doğal olarak burada pet şişenin batan hacminin dört V eksi üç V'den onun da V kadar olduğunu ne yapabilirim? İfade edebilirim.
Artık ben bu cisimlerin batan hacimlerinin ne kadar olduğunu ne yapıyorum biliyorum. E bu durumda ben bununla ilgili batan hacmini biliyorsam ve aynı cins sıvı içerisinde bulunduğunu biliyorum soruda. Hepsi de su içerisine bırakıldı ve kapların aynı ortamda, yani tek bir kabımız var bu arada. Üç ayrı durumu çizmişiz. Kabın ne yaptığını biliyorum. Sabit bir yer çekimi ivmesinin ortamda olduğunu biliyorum. Ve doğal olarak benim kaldırma kuvveti dediğim ifade batan hacim, sıvı yoğunluğu ve yer çekimi ivmesinin çarpımıydı. Bu durumda bizim buradaki dikkat ederseniz ördek ve şişedeki batan hacimler aynı çıktığı için ördek ve şişeye etkeden kaldırma kuvvetlerinin eşit olacağını rahatlıkla ne yapabilirim söyleyebilirim. Sonrasında burada plastik topa bakarsam batan hacim iki V kadar olduğuna göre demek ki ne diyorum? Plastik topun kaldırma kuvveti ne yapacaktır? Bunlardan büyük olacaktır. Kaldırma kuvvetlerinde ne yapabildim? Bulabildim. Başka ne elde edebilirim? Yüzen cisimlere etkeden kaldırma kuvvetinin cismin ağırlığına eşit olduğunu bildiğim için burada mesela ördeğin ağırlığı aşağı doğru G dediğim vakit yukarı doğru etkeden kaldırma kuvvetine F dersem G F'e eşit olacak. Bunun aynısı plastik top için de geçerli, pet şişe için de geçerli. E bu durumda ben bunların ağırlıklarını da ne yapabilirim? Sıralayabilirim. Kaldırma kuvvetlerinin sıralamasının aynısını ağırlıkları için de gerçekleştirebileceğime göre o zaman topun ağırlığı en fazla, ördeğin ağırlığıyla şişenin ağırlığı birbirine nedir derim? Eşittir şeklinde rahatlıkla yorumda bulunabilirim. Şimdi yargılarımıza bakarsak büyüklük sıralamasını belirlemek istiyoruz. Hacimlerinin büyüklük sıralamasını belirleyemeyiz. Bunlar yüzen cisim, sadece batan hacimlerini biliyoruz. Hacimlerinin ne oranda battığını bilmediğimiz için toplam hacimleri hakkında kesin bir yargıya ne yapamayız? Ulaşamayız deriz. Birinci yargıyı bu nedenle eleriz. İkinci yargıda yoğunlukları hakkında sıralama demiş. Şimdi ben bunların hacimlerinin ne kadarının battığını bilmediğim için mesela biz batan, ya daha doğrusu yüzen cisimlerde batan hacmin cismin hacmine oranının cismin yoğunluğunun sıvı yoğunluğuna oranı şeklinde ne yapabiliyoruz? Bağıntı yazabiliyoruz. Bunu da şuradan getiriyoruz. Kaldırma kuvveti ve ağırlık birbirine eşit olduğu için buradan getirebiliyoruz. Batan hacmi biliyoruz ama cismin hacminin ne kadar olduğunu bilmediğimiz için burada cismin yoğunluğunu herhangi bir şekilde birbiriyle kıyaslamaya ne yapamayacağız? Giremeyeceğiz. Su tarafından uygulanan kaldırma kuvvetleri, su tarafından uygulanan kaldırma kuvvetlerinin büyüklük sıralamasını ne yapabilir? Belirleyebilir diyorum. Bu durumda sadece üçüncü öncülde bir büyüklük sıralaması gerçekleştirebiliriz. Haliyle sorumuzun cevabı C şıkkı olarak birinci örnekte ne yapacaktır? Karşıma gelecektir diyorum değerli öğrencim. Peki hemen geliyorum ikinci soruma. İkinci soruda dikkat edersek yatay bir kumsalda O merkezli çembersel K L M yolunun K noktasından geçerek harekete başlayan bir A T V motoru L ve M noktalarından geçerek N noktasına ne yapıyor diyor, ulaşıyor diyor bana. Şimdi A T V motorunun izlediği yörünge şurası. Dikkat ederseniz K, L, M ve N. M N aralığında doğrusal bir yörünge izliyor dikkat edersek. Motor aralarındaki yatay uzaklıkların eşit olduğu K M ve M N noktaları arasını aynı T sürede alıyor. Yani şuradaki mesela bunun yarıçapına R R dediğimiz vakit K M arasındaki yatay uzaklık iki R ise M N arasındaki yatay uzaklık da ne yapacaktır? iki R kadar olacaktır. Buna göre motorun kum üzerinde K M bölümündeki hareketine ait, bakın şu K M bölümünü geçerken yaptığı harekete ait niceliklerinden hangileri kumun M N bölümüne göre daha büyüktür şeklinde bana sorusunu yöneltmiş ve A T V motorunun boyutlarını önemseme demiş. Yani bunu noktasal kabul edebilirsin. Şimdi burada ben dikkat ederseniz arkadaşlar şurada aldığı yolu ne yapıyorum biliyorum. Nereden biliyorum? Çemberin çevresinden dolayı biliyorum. Burada çemberin yarı kadar bir yol gitmiş. E doğal olarak gelip ne yaparsın? Aldığı yol pi çarpı r'den üç R kadardır dersin. Yer değiştirmesine ne yaparsın? iki R'dir dersin. M N noktalar arasında da dikkat edersen burada iki R'lik bir yer değiştirme yapar. Haliyle bunların K M ve M N arasındaki yer değiştirmesi ne yapacaktır? Eşit olacaktır. Ve buraları T sürede aldığı için her iki bölmede de yapılan yer değiştirmeler aynı sürede ve aynı yönde gerçekleştiği için bu aralıklardaki hızlarımız birbirine ne yapacaktır? Eşit olacaktır. Fakat buradaki alınan yol ve ortalama sürat kavramlarına bakarsam bunlar K M bölümünde M N bölümüne göre daha fazla olacak. Mesela ortalama süratte K M aralığında üç R bölü T derken aldığımız yol üç R kadar olduğuna göre M N'de doğrusal bir yörüngede alınan yol yer değiştirme büyüklüğüne eşit olduğu için iki R bölü T gelecek. Haliyle sen gelip ne yapacaksın? Diyeceksin ki K M'deki süratimiz M N aralığındaki süratimizden büyüktür. K M aralığında alınan yolumuz M N aralığında alınan yolumuzdan büyüktür şeklinde ifade edeceksin. E şimdi M N bölümüne göre daha büyük olan ifadeleri sorduğuna için ortalama sürat ve alınan yol dediğimiz bir ve ikinci kavramların büyük olacağını söyleyip sorumuzun doğru cevabının C şıkkı olacağını ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. İkinci örneğimizde de değerli öğrencim. Peki. Devam ediyorum üçüncü örneğimizde. Üçüncü örneğimizde arkadaşlar basit bir elektrik devresi veriyor ve burada bir reosta sürgüsü var. Reosta sürgüsünü ok yönünde bir miktar kaydırıldığında lambanın daha parlak yandığı gözlemleniyor diyor.
Buna göre demiş yorumlarından hangileri doğrudur? Öncelikle bir reostayı şöyle analiz edersek, reosta dediğimiz devre elemanı değerli arkadaşlar, kısa devre mantığına göre çalışan bir devre elemanı olduğunu rahatlıkla ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Mesela şurada işte bir sürgülü yapı var. Akımın buradan geldiğini, sorudan bağımsız olarak konuşuyorum. Akım buradan geldi. Önünde dirençsiz yol var. Dirençsiz yolu tercih edeceği için mecburen buraya kadar dirençsiz yolu tercih ettikten sonra şurada mecburen dirençli yoldan gidecektir. Sen sürgüyü bu tarafa, yani şöyle ok yönünde sol tarafa ekrana göre, yani sağ tarafa doğru hareket ettirirsen direnci ne yapabileceksin? Değiştirebileceksin. Şimdi bu sistemde de sürgü ok yönünde hareket ettirildiğinde dikkat ederseniz akımın gitmiş olduğu, burada akımın yolunu takip ettiğimde akımın gitmiş olduğu direnç yolunun miktarı ne yapacak? Azalacak. Şimdi hocam sadece uzunluğa bakarak direnci nasıl değiştirdiniz diye sorabilirsiniz. Direncin bir iletkenin yapısına bağlı olan direnç değerini öz direnç, uzunluk, kesit alanı şeklinde ifade ediyoruz. Aynı madde olduğu için rho sabit, kalınlık sabit olduğu için A'yı da eliyorum. O zaman diyorum bizim reosta dediğimiz ifade uzunlukla değişen bir direnç ifadesidir şeklinde yorum yapıyorum. Şimdi sorunun birinci yargısında bana dedi ki reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde devrenin eşdeğer direnci azalır. Şimdi buradaki direnç azaldı ve bu lambayla bu direnç birbirine seri olduğu için R eş dediğimiz ifade lambanın direnci ile reostanın direncinin toplamı olacağına göre sen bunu azaltırsan eşdeğer direncinde ne yapacaktır dersin? Azalacaktır dersin. Birinci yargımız nedir? Doğrudur. Lambanın parlaklığının artması üreticinin potansiyel farkının artmasından kaynaklanır. Devrede tek yaptığımız iş sürgüyü ok yönünde hareket ettirdik. Üreticinin gerilimine karışmadık. Doğal olarak üreticinin geriliminde bir değişim olmadığı için ikinci yargıyı ne yaparız? Yanlış olduğunu ifade ederiz. Üçüncü yargıda reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde lambanın yanma süresi artar dedi. Bakın reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde eşdeğer direnç azaldığı için pilden çekilen akım artar. Üreteçlerin ömrünü biz kıyaslarken arkadaşlar ne yaparız? Üreteçten çekilen akım ile üreticinin tükenme süresi ters orantılıdır deriz. Akımın arttığı bir yerde üreticim sabit olduğu için doğal olarak bunun tükenme ömrü ne yapacaktır? Azalacaktır. Bana lambanın yanma süresi artar dedi. Aksine lambanın yanma süresi üreticinin ömrü azaldığı için azalacağından ve doğal olarak sorumun doğru cevabının ne olacağını ifade ediyorum. Yalnız bir olacağını ifade edebiliyorum. Üçüncü örneğim için değerli öğrencim. Peki.
Devam ediyorum dördüncü örneğimizde. Dördüncü örnekte bize bir metin vermiş. Bu metne göre biz tabloya bakacağız. Soruda ısı iletimi ile ilgili yargılara ulaşacağız. Şimdi fizik dersinde diyor ısı iletim hızı konusunu anlatan Cengiz öğretmen tahtaya bazı maddelerin ısı iletim katsayılarını yazar ve şu açıklamayı yapar. Isı iletim katsayısı büyük olan alüminyum ve çelik gibi maddeler tencere yapımında kullanılır. Cengiz öğretmen sınıfa dönerek peki tabloda gördüğümüz ısı iletim katsayısı küçük olan maddeleri günlük hayatımızda nerede kullanırız diye sorar. Öğrencilerden bazılarının verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Şimdi tabloya baktığımızda ısı iletim katsayısı en büyük olan alüminyumken en küçük olan havanın kendisi. Emir burada der ki ev yapımında, yapımında kullanılan içi boşluklu tuğlalarda. Ya tuğlanın neresinde kullanılsın diyeceksin, orada hava girecek. Havanın girdiği bir yerde ısı iletim katsayısı düşük olduğu için sen tuğlanın delikli yapısı sayesinde yalıtım yapmış olacaksın. Doğal olarak öğretmenin verdiği, yani sorduğu soruya Emir'in verdiği cevap ne yapacaktır? Uygun olacaktır. Ayşe dedi ki soğuktan korunmak için kullandığımız şişme montlarda. Şişme montun yapısına baktığımızda içerisinde arkadaşlar hani elyaf, yün tarzı malzemeler kullanılır. Bunlar da yine boşluklu yapıda. E bu boşluklu yapının içerisine hava dolacağı için ısı yalıtımını bu da ne yapacak? Arttıracak. Ayşe'nin verdiği örnekte nedir derim burada? Doğrudur şeklinde ifade ederim. Son olarak Veysel, pencerelerde kullanılan çift camlarda. Pencerelerde kullanılan çift camlarda yine o ara kısma havayı ilave ederek ne yapıyorsun sen? Isının iletim hızını yavaşlatıyorsun ve bu sayede ısı yalıtımını sağlamış oluyorsun. Ve haliyle Veysel'in vermiş olduğu cevap da ne yapıyor? Doğru olarak karşımıza geliyor. O zaman benim bu ifadeye vereceğim, bu soruya vereceğim cevap ne yapacaktır? Emir, Ayşe ve Veysel cevabıyla E şıkkı olarak tanımlanacaktır diyorum dördüncü örneğime de. Peki, geliyorum beşinci örneğime. Beşinci örnekte bilgi vermiş bize. Akışkanlar dinamiğinde Bernoulli prensibi sürtünmesiz bir akış boyunca hızda gerçekleşen bir artışın aynı anda basınçta azalmaya neden olduğunu ifade eder. Yani Bernoulli ilkesi bize diyor ki akışkanın hızıyla diyor ne yapacaktır diyor basıncı. Buradaki basınç statik basınçla lütfen karıştırmayalım. Buradaki basıncımız dinamik basınç arkadaşlar. Hareket halindeki akışkanın yaptığı basınç. Hızının arttığı bir yerde akışkanın uyguladığı basınçta ne yapıyor? Bir azalma oluyor. Doğal olarak şekilde verilen olaylardan hangilerinin yukarıda verilen bilgiye örnek olarak verileceğini soruyor.
İki kağıt arasına üflendiğinde kağıtların birbirine yaklaşması. Şöyle basit olarak iki kağıdı aldım. İki kağıdın arasına havayı üfledim. Havayı üflediğimde buradaki akışkanı hızlandırdım. Akışkanın hızı arttığı için burada içerideki basınçta bir azalma oldu. Dış ortamdaki basınç içerideki basınçtan buradaki azalmaya bağlı olarak fazla geleceği için kağıtları birbirine ne yapacaktır? Yaklaştıracaktır diyorum. Bu nedenle birinci olayı örnek olarak ne yapabilirim diyorum? Verebilirim. İkincisinde musluktan akan suyun giderek incelmesi dedi. Şimdi akışkan burada harekete başladı, giderek hızlanıyor. Giderek hızlanınca oluşturduğu şu kanalda basınçta bir azalma oldu. Basınç azaldı, dış ortam basıncı yine fazla geldiği için akışkanda giderek ne yapacaktır? Bir incelme durumu gözlemlenecektir diyorum. Doğal olarak ikinci örnekte ne yapılabilir? Bu olaya örnek olarak verilebilir diyorum. Üçüncüsünde rüzgarlı havalarda şemsiyenin ters dönmesi dedi. Şimdi şemsiyenin şöyle bir basitçe yapısına bakarsam değerli öğrenci, bakın burada şuna dikkat edeceğim. Akışkan buradan rüzgar geliyor. Rüzgar geldi. Bak şu kanala girdiğinde, şemsiyenin şuradaki kesitinde şu kanala girdiğinde burada önce geniş bir haldeydi. Burada ne yaptı? Daraldı. Kesit alanım daraldı. Kesit alanımın daraldığı yerde akışkanın hızı arttı. Hızının arttığı yerde ise basınç düşüşe geçti. Şimdi şemsiyenin üstteki basınç düşüşe geçince alttaki şemsiyenin alt kısmında dolu olan havanın basıncı ne yapacak? Buradan fazla gelecek ve şemsiyenin dışarı doğru ters açılmasına sebep olacaktır diyorum. Doğal olarak üçüncü örneği de ne yapabilirim diyorum? Bu olaya örnek olarak verebilirim diyorum değerli öğrencim. E bu durumda benim bu soruya cevabım ne yapacaktır? Haliyle geliyorum E şıkkı olacağını rahatlıkla ifade ediyorum beşinci örneğimde de. Peki. Devam ediyorum altıncı örneğimde. Altıncı örnekte bütün özellikleri aynı olan ortamda bulunan kartal ve köpeğin aynı sürede ürettiği ses dalgaları şekildeki gibidir. Şimdi bunlar aynı ortamda bulunuyorsa eğer değerli öğrencim, bakın mekanik bir dalga var, ses dalgası. Bir kartalın çıkarttığı ses, diğeri de köpeğin çıkarttığı ses. Her ikisi de aynı ortamda bulunduğu için bunların süratleri, yani yayılma hızları birbirine ne yapacaktır diyorum? Eşit olacaktır. Yayılma hızları kesinlikle birbirinden nedir? Eşittir. Şimdi şekildeki grafiklere, yani çıkarttığı seslerin dalgaları, yani bir ekrana düşürerek ne yapıyorsun? Modelliyorsun. Malum ses dalgalarımız boyuna bir dalga. Yani biz bunları bir simülatörle ne yapıyoruz? Bir programla bunları, bir osiloskop da deniyor bunlara bazen. Ne yapıyoruz? Modelliyoruz. Yani sanki bir enine dalga oluşturmuş gibi gösteriyoruz. Halbuki ses dalgalarımız ne? Boyuna dalga.
Şimdi buna göre diyor kartal ve köpeğin ürettiği ses dalgalarının niceliklerinden hangileri eşittir dedi. Yayılma hızlarının eşit olacağını söylerim. Genliğe gelince bakın buradaki genliğimiz iki birimken burada genlik bir birim. Doğal olarak genlikler birbirinden nedir diyorum? Farklı olacaktır diyorum. Sonrasında periyoda gelince mesela burada dikkat edersen aynı zaman diliminde iki tam dalga oluşturulurken burada bir tam dalga oluşturulmuş. Doğal olarak bunların periyotları da birbirinden ne yapacak? Farklı olacaktır ve haliyle eşit olanı sorduğu için cevabın yalnız iki yani B şıkkı olacağını altıncı örnek için ne yapabiliyorum? İfade edebiliyorum değerli öğrencim. Peki testimizin son sorusu, yani denememizin son sorusu. Bu son soruda birim karelere bölünmüş düzlemde K ve L noktasal cisimleri bir düzlem ayna, düzlem ayna önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Buna göre K noktasal cisminin düzlem aynada görüntüsü oluşmaz demiş. L noktasal cisminin düzlem aynada görüntüsü oluşur demiş. G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci K ve L noktasal cisimlerini görebilir şeklinde ifade etmiş sorumuzda. Şimdi bu soruyu çözerken arkadaşlar bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bir gözlemcinin görüş alanını bulurken aynayı kalkıp da hani ne yapamazsın? Uzatamazsın. Ama bir nesnenin görüntüsü nerede, görüntüsü oluşur mu gibi sorulara cevap verirken ise aynayı ne yapabilirsin? Uzatabilirsin. Lütfen buna dikkat et. Mesela burada K noktasının düzlem aynada arka tarafı bu kısım olduğuna göre gelip K noktasını şöyle aynayı uzatıp burada görüntüsünün oluşacağını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Aynı şekilde L noktası burada aynayı uzatmaya gerek kalmadan bir görüntüsünün oluşabileceğini söyleyebilirim. Doğal olarak birinci yargıda oluşmaz ifadesi ne yapacaktır diyorum? Yanlış olacaktır. İkincisinde L noktasal cisminin düzlem aynada görüntüsü oluşur. Evet, bunun oluşacağını ne yaptım? Bulmuş oldum. Üçüncü de dedi ki G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci K ve L noktasal cisimlerini görebilir. Yani ben buradaki G noktasındaki gözlemcinin nesini bulacağım? Görüş alanını. Görüş alanını bulurken iki yöntem kullanıyorsun. Ya aynanın uçlarına ışın gönderiyorsun. Şu şekilde bakın aynayı uzatmadan aynanın uçlarına ışın gönderiyorsun. Diyorsun ki bu ışınla arada kalan bölgede görüş alanıdır veya ikinci yöntem olarak ne yapıyorsun? Diyorsun ki hocam burada gelirim, görüntüsünü alırım. Görüntüden aynanın uçlarına ışınlar gönderirim ve birim kareleri düzgün kullanırım hocam. Ve bu sayede bu birim kareleri gönderdiğimde şu alan, şuradaki çizgiler dahil bunun görüş alanıdır. Tabi sistemde de saydam olmayan bir nesnemiz de yok.
Haliyle K ve L noktalarında ne yapabilecektir diyorum? Görüş alanı içerisine girecektir. Bu sayede bunları görebilir şeklinde yorumlayıp sorumun doğru cevabının D şıkkı olacağını ne yapıyorum? yedinci örneğim içinde söyleyebiliyorum değerli öğrencim. Peki senle bu denemenin sonuna geldik. Olayımız bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu serimiz devam ediyor. Bunları sizlerle bu oynatma listesinde ne yapabileceksiniz? Bulabileceksiniz. Kitaba da her videonun altına koymuş olduğum linkten yine açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsin diyorum. Kendine iyi bak dileğiyle.